Birisi motor alacak mı beni al alaya gider.
Evet.
Yani motordan anladığımda yani.
Bir traktörde seri birle de bir iş yapacak.
Aynen, aynen.
Pullukta çift sürecek.
Aynen.
O zaman korkma.
Ben bundan birine bir çift sürüyorum, birini ıskar çekiyorum.
<laughs> Maşallah.
Ula amcacığım benden bu diyecek bana.
Hı hı.
Ula git kardeşim sen beni kötülük mü diyorsun ya, git al git derim. Git sanayiye, e, Yüksel'in yanına, bayisine.
Evet, servisine.
Mavi motordan başka motor yok.
Selamünaleyküm amca, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Pamuk arasına gübreleme yapıyorsun.
Aynen.
Motor, traktör senin mi?
Ha.
Maşallah. Buralı mısın? Turanlar'da mısın?
Yok risk günden.
Reisköy'den ha. altmış altmış altı S kaç model?
altmış altmış altı. iki bin model.
altmış altı. iki model.
Ha.
Bu iki bin modellerde böyle yazıyor mu? Bir, bu, bu modellerde özel Millennium seri olarak çıktı bunlar.
Aynen yazıyor. Yazıyor. Yok yazıyor.
iki model. Kaç yıldan beri senin amca bu?
E, kaç yıldan beri? iki bin on altıdan beri.
iki bin on altıdan beri.
Ha, mavi motor aldım ben de.
Hı hı.
Onları ben aldırdım, sıfır aldım, sattım. B elli T T aldım.
Hangisini aldın? Mavi motorun hangisini aldın? T T elli böyle yine şey mi? Tarla tipi miydi? T T elli e, şapkalı, tenteli.
Tarla tipi, tarla tipi. Aynen, aynen. Ee, tarla tipi değil.
Tek çeker miydi amca o?
Tek çekerdim, ısınamadım, sattım.
Arıza mı çok açtı yani bu T T elli çok pompadan mı açtı?
Ağzı arzı şu var.
Pompada sıkıntı var onda.
Ulan ne diyorsun sen ya? Çok mazot yakıyor. Çok, çok, hı, çok mazot yakıyor.
Evet, pompada sorun var ellilerde. B'leri de öyle, bahçeleri de öyle onların. ellilerde nedense.
Ulan bunu aldım, bu mazot yakmıyor. Bu hem güzel motor, ağır devirli, deviyeli bu.
Hadi ya.
Çok güzel motor bunlar ya.
Her işin gördün.
Ulan ne diyorsun sen? Hem kuvvetli, hem
Fir, onun fren nasıl amca? Bu T T ellinin freni nasıldı? Bununki nasıl? Fark ediyor mu?
bunlar tabii frenleri güzel bundan ya. Onlar kolay değil.
Güzel ha.
Ha belki yolu biliyor ama bu farklı ya. Bunlar çok farklı.
Bu farklı. Bunu alanlar nedense
Bunu bak altmış altmış altı, yetmiş altmış altı, seksen altmış altı bundan üstüne motor yok.
öyle değil mi?
Karı kafa hocam.
Kara kafa olacak.
Karı kafa hocam.
Bu yeni mavileri var bunların bir de böyle, aynı böyle S serisinin.
Bunlar, ah onlardan denk getirmedim. Denk getirseydim alacaktım öyle.
<laughs> Onlardan da
Ondan şey gri şey gördüler, mavi gördüler.
mavi böyle kaporta mavi.
Hı. Yok ka kaporta mavi.
New Holland'lar yine.
Ya aa, onları da almam.
Yine onlara bırak.
Bundan grisi var, eşesi. Bundan aha gövdesi gri olan.
Gövdesi gri olan da var.
Bundan.
iki bin dörtte kadardı değil mi o? iki bin bir iki bin dört arası mıydı ya?
Vallahi iki bin iki mi iki bin bir mi acaba o aralar galiba bunlar.
iki bin bir ile iki bin dört arası olabilir onlar.
Sen firmacı mı?
Benim kanal var YouTube'da böyle tarım, traktör böyle. Gez, ara sıra geziyorum buralara.
He.
Bir bakıyorum traktör kimler ne kullanıyor, memnunlar mı değiller mi?
Neyin var dedin?
Ee, kanal, YouTube'da kanal var benim.
Ha YouTube'da.
YouTube'a yayınlıyorum bunları.
He.
Böyle düzgün bir kanal, öyle şey değil, cıvık bir kanal değil yani.
Anladım. Ben e, programcı Yusuf'u tanıyorum.
Biliyorum Yusuf abi.
Onun babasıyım ben.
Oo, biliyorum biliyorum Yusuf.
E, Yusuf'un babasıyım. Programcı.
Tamam.
E, Söke bölgesine bakan.
Biliyorum biliyorum Yusuf.
Onu, ziraat mühendisi.
Hı hı.
Onun babasıyım ben.
Güzel güzel.
He.
Demek sen ben diyor musun bu kara kafadan memnunum kardeşim.
Abi ne diyorsun sen?
Ben mavi falan istemiyorum.
Hayatta evin önüne geçecek birisi beleş bu benden diyecek.
Ben ben bu
E, ya küfür ederim ya e, yani beni kötülük yapmış olur.
Peki bunlar mavilerin olmayabilir. Başka bir marka var mesela D otuzlar var, Kubota'lar var, Massey'ler var.
D otuz oğlan alalım dedi. D otuz oğlan alalım dedi. yetmiş beş çift çekerli kabinli Avrupa'sına Söke gelmişti e, fuara.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, niyetlendik. Sonra o da onun arkadaşı var çiftçilerden.
Çi-, çift çeker miydi?
Çok memnun. Çift çekerdi.
Hı hı.
yetmiş beş C serisi mi B serisi mi acaba onlar tutuluyormuş.
Tamam.
Bir e, serisinden.
E serisi var.
E serisi galiba.
E serisi var. Yeni çıkanlar elektronik mi dedi sana? Elektroniklerdenmiş mi?
Tabii tabii.
Tamam. E, yeni motor onları.
He, her E, C, E, E ha onlardan Yusuf o, o, baba gel bunu alalım.
Formation diye bir motor var onlarda. Yeni çıktı.
E, oğlum borcu gireceğiz falan ben dedim. Başka önümüzde de işler vardı. Ondan canım istedi. Şimdi keşke diyorum alsaymışım diyorum.
Çok değerlendi.
Şimdi altı yüz küsur olmuş.
Çok değerlendi.
beş yüz yirmi beşti. beş yüz on beşi Yusuf'u Söke'de bayisi arkadaşıymış.
Bunlar neler şu anda fiyatları? Bunlar da ucuz değil.
Vallahi bilmiyorum fiyatlarını ama bunlar yine iki yüz elli iki yüz elli iki yüz arasıdır.
Yani. Yani.
Yani o arada.
Bunlar da yok yok çıkmıyor çıkmıyor.
Bunlar zaten sıfır çıkmıyor zannediyoruz. Çıkmıyor.
Maviler çıkıyor işte.
Ha, maviler çıkıyor.
Aynı bu görüntü mavi.
Aynen öyle.
Bir de
Ama bunlar ne bileyim bunu ne bileyim de şey buçuğu da kan vitesine iş yaparsan yap.
her türlü iş değil mi?
Ha yani her şey.
Bu kaç vites var bunlar?
Bunun kaç vites var? dört vites var. dört, sekiz, on iki.
on iki. Sürüngenden mi var?
Sürüngen yok.
Buçuk var mı bunlarda? Bunlar buçuk yok diye biliyorum ama demek bunlar da var yani.
Tabii buçuk var. Var, var, buçuk var. Buçuk var bunlarla.
Ha, demek ondan daha böyle güzel tutuluyor bunlar.
Ha, buçuk var. Bunun takı üçünü takacaksın.
Ha.
Yırtar, yırtar, koparır.
Bunlar böyle.
Yani koparır yani. Güzel motor bunlar.
Bundan başka mesela T T elliden başka traktör geçtim elinden. Amca.
Masayı vardı, iki yüz kırk vardı.
Onlar da
Onlar tarlaya gelmiyor ya. Aletler büyüdü.
büyüdü.
Ondan vardı sattım. Yine var bir tane daha elimde. Geldi ve gidiyor işte o işler yapıyor.
O işte için on numara.
Ha, onlar geliyor gidiyor.
Hem yakıtı da az.
Bahçe, bahçılar var. Bahçılara gidiyorum. Ondan o, o işler yapıyor.
Git gel işler yapıyorum.
Bu bahçeye gitmiyor tabii. Çağdaklı olduğundan olmuyor.
Hem çardaklı hem de az ondan tabii yolda yakar yine.
Tabii.
Tabii yolda biraz da yakabilir.
Bunlar, bunlar seksenden yetmişten az yakıyor. Onlar dört silindirli, bu üç silindirli.
Ha. Peki çekişleri nasıl? yetmişlere göre
Ee, bu yetmişten kalacak yeri kalmaz.
geri kalmaz.
Bunda buçuk, buçuk olduğundan kalmaz. Onda buçuk yok.
Hmm.
Onu dört vitesle tek bir vitesine iş yapayım diye devamlı. Ama bunu kaçına yaparsan yap.
Bir vitese ne yapıyorsun?
Bunda buçuk var.
Buçuk olunca işte ara kademe olduğundan istediğin hızı buluyorsun yani.
Tabii canım. Yani şimdi bu altmış altı beygir gücünde olmuş oluyor. altmış altmış altı beygir gücünde. Ama ben yetmiş beygir gücünde asılı bu.
Hı hı. Aslında.
Çünkü buçuk olduğundan asılı.
Arkada mesela slash makinesi rahatla çeviriyor değil mi bu?
Ben onlardan kullanmıyorum.
Slash makine kullanmıyorsun sen.
Ya kullanmıyorum.
Sen pamuk üzeri mi yapıyorsun amca? Pamuk mu?
Ben de yani pamuk yapıyorum.
Pamuk yapıyorum.
Pamuk yapıyorum.
Bütün ara sürümleri, çapaları.
Burası bu bu dedim. Bu yatan
Mesela buna kaçlı pulluk takıyorsun sen? Kaçlı pulluk?
dörtlü pulluk takıyorum hep. Dörtlü var.
Onluk mu? On iş mi?
Sekizlik.
Sekizlik dörtlü pulluk takıyor.
Ha onları da çeker. Sekizlik çeker o.
Çeker.
Çeker. Sekizlik zaten çeker. Zaten çift sürmüyorum şimdi genelde.
Hı.
üç beş sene yerler teslim ettim ben.
Ha.
Yedi bacak var.
Ha.
Yedili çekiyorum.
Çizel çekiyor.
Çizer çekiyorum aynı.
Arkasını söküyor merdanesini falan.
Nereden sökmüyorum.
Böyle bir ayar tutuyorsun. Bir ayar yapıp gidiyor.
Tabii canım. Gibi düz yapıp geliyor böyle bak.
Ha.
Ben burayı tesviye ettim. Bak nasıl tesviye.
Bozmaz öbür gibi.
Bak.
Oo. Bunlar kaç günlük burası şimdi amca?
Burası kaç günlük? Ayın on dördünde ektim. Bugün ay kaç?
Üçü.
Üçü on yedi günlük.
Maşallah.
on yedi günlük.
on yedi günlük. Bunlar sen su daha koymazsın.
Bunları ben ben buna hazırladım. Yağmur yağdı. Yağmur yağınca cızdım. İki gün sonra e, cızdım.
Ha.
Çıktı. Çıktı ama baygın baygın su koyuverdim, suladım. Bak burayı su kaçırmışlar. Şimdi atamadım oraya.
Biraz kaçmış.
Orayı kaçırmışlar.
İsim neydi?
Hilmi.
Hilmi amca. Demek ki sen diyorsun bu traktörü gözün kapalı al diyorsun değil mi Hilmi amca?
Ulan ne diyorsun sen ya?
<laughs>
Bak yetmiş altmış altı buçuk.
Evet.
seksen altmış altı buçuk.
Evet.
altmış altmış altı buçuk bunlar.
Maşallah.
Ha.
Bunlardan diyorsun sen aldın mı satasın gelmez yani.
Abi ne diyorsun sen ya? Vallahi çocuğu dedim ben sağlam satmam sen ama ne yaparsan yap.
Ne yaparsın yap.
Yani motorun paşası az yakıyor bunlar. Bunlar üç silindirli. yetmiş altmış altıla dört silindirli.
Hı hı.
Geçen gün Denizli'ye gittim ben Sarayköy'e. Orada büyük galeriler var ya.
Hı hı.
Yet ha galerici aşağıya kırk elli dönüm kadar var orası büyük.
Galerici sitesi var orada. Var var bayağı var.
Şey alem dedim. yetmiş altmış altı alem dedim.
Ha.
Onları da seviyorum. Onlar da çok güzel motor. Yüksek böyle şeyler.
Hı hı.
Ee, güçlü, az daha güçlü. Hani yetmiş beygir gücünde.
Hı hı.
yetmiş altı beygir gücünde.
Hı hı.
yetmiş altmış altı yetmiş altı beygir gücünde. E, gittim dört yüz otuz milyar dedi. dört yüz milyar verdim vermedi. Bize yok yok aynen böyle.
Çeker miydi bu? Dört çeker miydi?
Aynen.
Çok yüksek ya değil mi?
Ha, yükseldi motorlar ya.
Öyle ya.
Motorlar yükseldi. Ya ben bunu otuz altı milyar aldım ya.
Bu iki bin on altıda beri kullanıyorum diyorsun. Bir arıza yaptırdın mı amca sen buna? Bir şey yaptırdın mı?
iki bin on altıdan beri bu, bu traktör sanayi görmedi daha bilmiyorum.
Maşallah subhanallah ya.
Görmedi daha sanayi.
Maşallah subhanallah.
En çok olsa yağ değiştirmek. Yağ, yağ alıp dedim kendim değiştirdim.
Ya, de, ya ufak bir şey olabilir belki.
Bir, bir şu akson sıkışmış aldığımda yağlamamışlar, sıkışmış.
Ufak bir şey. Hı hı.
Şu aksonu değiştirdim.
O da o da yağlamadığında.
Yağlamamışlar. Aa, yağlamadım. Ben kendim şimdi e, işim boş oldum hemen yağ, yağ, yağ pompası evde yağ var.
E, biz de kendimizi yağlamadık, bize sıkışır kalırız. <laughs> Yani.
Abi bak şimdi susadım, su içmedim mi baygın baygın duruyorum.
Heh, işte.
Su içtim canlanacağım.
<laughs>
Yani daklam kuruma başladı.
Arabada var su getiren gelen.
He, yok sağ ol. Yani benimki bitti zaten. Bir o say başı var, odan bırakacağım.
Hı hı.
Yani her şöyle emek yeme baygın baygın dursun.
Evet.
Emeği yedim, su içtim canlanırsın.
Öyle öyle.
<laughs> Yani
Değil mi? Sen traktöre bakarsan ama nasıl yalnız amca Hilmi amca bak ne kadar traktörüne güzel bakarsan bak bazı traktörler var baksan da sorun çıkarıyor, bakmasan da sorun çıkarıyor ya.
abi ne diyorum bak iki. Efendim. Abi ya. Ne dedim sen depten? Mavi motorları biri getirecek, beleş koyacak, sıfırını koyacak eve. Kavga ederim ya.
Allah ya.
Vallahi yani laf söylerim yani. Sen niye getirdin? Ula amcacığım benden mi diyecek bana?
Hı hı.
Ula git kardeşim sen beni kötülük mü diyorsun ya? Git, al git derim. Git sanayiye, e, Yüksel'in yanına, e, bayisine.
Evet, servisine.
Mavi motordan başka motor yok.
E diyorlar çok satılıyor.
Ya bölünmüş, ya götü çıkmış, ya önü açılmış.
<laughs>
Mavi motorlardan başka motor yok.
Çok satıldığından çok var piyasada, ondan da çok arıza yapıyor deniliyor. Ne olursa olsun diyor.
Vallahi. Ben sevmedim.
Kafamı ağrıtmam ben.
Ben ısınamadım.
Evet.
Bu memlekette motor karakafa yetmiş, altmış altı, seksen, altmış altı, altmış, altmış altı, iki yüz kırk S.
iki yüz kırk.
iki yüz kırk S karışan zamanı.
Karışan zaman. Sekromeş olmayacak.
Sekremeş olmayacak.
Olmayacak.
Sekremeş.
Bir de bir de bir de amca, amca efsane olmayacak bir de.
Ben motorun altından beş sene bak.
iki yüz kırktan sonra iki binden sonrası da olmayacak.
Tabii efsane olacak. İncirliova'da Arap Refik var, traktör galerisi. Bilmezsin.
Hı hı.
On bir motor alacaklar mı? Vallahi beni sorarlar. Ee, yani birisi motor alacak mı? Beni al, alaya gider.
Evet.
Ee, yani motordan anladım da yani. Yani ama e, sekromajda bizim buralar gelmez.
Öyle öyle amca.
Sürüngenle bizim buralar gelmez. Sürüngenle şey gelir. Deniz yana. Tütün, tütüne gelir.
Tütün ekibi. Hı hı hı.
Tütünü gider o yakaya.
Tütün ekiyorlar.
Tütün ekiyorlar orada.
Çok yavaş ilerliyorlar.
Ha, yavaş yavaş olduğundan onlar sürünger, sür, kadınla oturuyor, fidan veriyor o şekilde.
Kadınlar arkadan tamam, tohum şey veriyor, fidan veriyor. Heh.
Yani denizli mıntıkasının sürünger, bu sürüngeri geçmez.
Hayır, geçmez.
Manisa'da geçer, ola tütün dikiliyorlar zanneder.
Sekromaç da geçmiyor. Bay, bayılıyor.
Geçmez. Ya Sekromaj bin dokuz yüz doksan yıllarında zannedersem doksan bir ve doksan iki, doksan olması lazım.
Hı hı.
Arkadaşım birinin yanında çalışıyorum o zaman böyle e, garibanım, hani traktörüm yok, yerim yok.
Hı hı.
Birilerinin yanında çalışıyorum. Dedi ki e, amcasının oğlu motor almış.
Evet.
Sekromaj almış yani.
Evet.
Çay tarlaya bölmüş, kapatacaklar, pulluğuyla getirmişler.
Evet.
Pulluk kapatamıyorlar.
Allah Allah.
Pulluğu batırıyor, motor istemedi. Pulluğu batırıyor, motor istemiyor. Yapamadık biz dedi. Ben de yanı başında tarla çalışıyorum. Beni çağırdı. Ya biz bu kapatamıyoruz, motor istop ediyor, bilmem. Birinci ses takıyorlar, pulluğu koyuyor, istop ediyor, yürümüyor motor.
Allah Allah.
Birine çift sürmüyor.
Anladım. Çekmiyor ya. Bir de çekmiyor.
Sekromaj olduğundan çekmiyor. Ondan baktım takviye attım. Ha takviye asılıyor. Az da şey oluyor, ağırlaşıyor.
Asıl. Ağırlaşıyor biraz da.
Ondan e, sözüm. Birinin hayatta bir iş yapmıyor yani.
Yapamazsın.
Yapamaz.
Bir traktörde seyri birle de bir iş yapacak.
Aynen. Aynen.
Pullukta çift sürecek.
Aynen.
O zaman korkma.
Ben bundan birine bir çift sürüyorum.
<laughs>
Birini ıskar çekiyorum.
Maşallah.
Ondan sonra ikiyle ıskar çekiyorum. Bunlar, bu ağır devirli ya.
Maşallah.
Bunlar güzel var.
Ya bunlar. Hilmi amca çalıştır bakayım bunu ya. Bir çalış bakayım ya. Bunun bir güzel sesini duyalım ya.
Çalıştır.
Bunun sesi başkadır ama. Bak bunu.
Allah. Sen köyden mi duruyorsun?
Ben köyde duruyorum.
Evet.
Bize incir, incirle uğraşıyoruz. İncirle zeytinle.
İncir ne olur?
<laughs> Sağ ol amca, sağ ol. Hilmi amca maşallah var. Evet. Burada bitireyim arkadaşlar. Şu güzel görüntü eşliğinde. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.